Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Musa Babuş YouTube kanalında yeni bir Turmoil bölümüyle karşınızdayız. Biraderim sen de hoş geldin. Mekanın sahibi sensin aslında ama yani buraları biz sahiplendik babacım.
Tamam.
Buralar bizim.
Peki.
Şirket de benim.
Tamam.
Game Dev Tycoon'daki şirket de benim.
Tamam.
Bir çay koy lan.
Bak. Bak elim ayağım titriyor. Ne?
Zaten bebeğe dirsek de attım Game Dev Tycoon videosunda. Kafasına da vurdum.
O bölümü de izleyebilirsin.
O, yani kartlar kısmına tıklarsanız o bölümde gelir. Bir, ya,
Bir headshot yemek.
bir insan ne kadar böyle hani oyun oynayacağız beraber sözde makara kukara yapıp eğleneceğiz ha. Ne zaman birlikte bir şey yapmaya otursak kırk yedi puan çok iyi bu arada ya.
kırk yedi puanmış bu arada orası. Bayağı iyiymiş.
Ne zaman birlikte bir şey yapmaya otursak hep bu çocuk zararlı çıkıyor. Arada ben de zararlı çıkıyorum.
Evet.
Senin de elin armut toplamıyor ha.
Yaparız. Öyle öyle de olduğumu söylerler. Ben seçiyorum.
Babuşlar bu arada seç kanka. Bu arada videoyu beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Her bir yeri bana bir tokat. Şunun yüze kıyamazsınız tokat atmaya, biliyorum. Bana vurun. Bana vurun.
Çok çirkin oluyor. Hadi devam edelim.
Bu bölümü sen yönet lan o zaman.
Tamam.
Bak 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 upgrade aldı, upgrade aldı. Tıkla üstüne, tıkla üstüne. Ne upgrade almış görüyor musun? Depoyu, lan depo upgrade'lemek kadar salakça bir şey yok ki şu anda.
Olabilir. Bizim işimize gelir.
Kaz, kaz yürü yürü kazma yolla.
Sen kendin şey yap. Oyna, benim burnum akıyor. <laughs> Bahane yok.
Burnun akıyor mu? June otuz yine altı aylık mekan kanka. altı aylık mekanda çok iş yapmayacak.
Ama borumuz geniş en azından.
Borumuz geniş bu sefer, hızlı çeker hızlı satarız.
Aynen.
Ama atlar borunun çekiş gücüne dayanabilir mi onu bilmiyorum.
Onun için de bir tane şey yapmak zorundayız.
Depoyu mecbur yapacağız canım.
Depo.
Atlar deponun çekiş gücüne dayanabilir mi derken kanka yani seri satarsak bile
Böyle çektiği zaman şey oluyor değil mi? Ee, taşıyor.
taşıyor taşıyor. beş on at anca şey yapar var ya.
Aha o da buldu orada bir şey.
Hop direkt buraya oturdu.
Aynen.
Güzel.
Büyüt kanka boruyu.
Direkt boyu, boyu büyütüyoruz ama kanka şöyle bir sıkıntıyla karşılaşacağız. Çok hızlı çekecek moruk. Tahmin ettiğinden çok daha hızlı çekecek bak.
Bırak çeksin kanka. Şey parası iyi yan tarafın. At almaya devam et.
O zaman bir yandan buraya çekiyorum ben bu boruyu.
Çek çek. At almaya devam et.
altı tane falan mı atalayım?
Aha.
Buranın parası iyi azaldığında da şu yandakinin artar ya. bir on sen burayı takip et.
Tamam.
Şurası seksen sekizde.
Artık <laughs> gözüm hep orada. Bor oğlum şu boruyu geliştirmeye bir para gidecek.
üç yüz dört yüz bir şey gidiyor kanka, o mühim değil ya.
Ya şurası geldi kanka neredeyse.
Geldi de ikisinin de fiyatı az aslında. Böyle bir bir miktar depolasak mı?
Bir bekletelim ya. Aynen öyle.
Bir, bir çeyizimize koyalım kanka. Bir çeyizimize koyalım. Bir beklesin o.
Bir beklesin. Biriktiririz kanka. Fiyatlar uygun olduğunda satarız. Ben şu an hızlandırıp oynuyorum bu arada.
Abi bir boru daha, aynen bir boru, bir, bir depo daha mı lazım bize sanki?
Lazım, lazım.
Lazım. Al bir depo daha.
Bir depo daha alalım da çok abartmayalım çünkü bu atların taşıma kapasitesi hızlı değil kanka.
Ya bir de şurası ne kadar sürüyor onu da bilmiyoruz ki.
Şu an burası bitmiş bile olabilir. Şu alttan şey... Yok yok pardon. Bitse buradan çizik çizik gitmez. Daha şu depoyu bitiremediler.
Kanka neredeyse ikinci depo da doldu. Bir depo daha al bence. Elimizdekileri satarız.
Abi alalım depoyu da April, e, January, February, March, January, February.
January. Hayır çok gittin sen. April, May, April, May, e, July, June. üç ay, April'dan sonra üç ay kaldı. May, May, July, June işte oğlum.
Yok iki ay lan. Ya altı ay değil mi bu bak? January, February, March üç ay gitti.
March, tamam.
April, April dördüncü ay.
April dört. iki ay kaldı işte. May, June.
June, evet May, June.
Aynen. July ile June'un yerini karıştırdım. Aynen.
May, June yani şu an e, kırk beş günümüz var.
Evet. kırk beş günde burayı bitiririz ya.
Kardeşim fiyatlar artmıyor, sıkıntı orada.
E bir, bir tık ucuza satarız artık. Ne yapalım?
Kardo ters köşe olacağız galiba.
At, at al bak kanka bayağı.
Aldım aldım da oğlum bitmiyor lan çok.
Fiyat da düşüyor. Sen bir tane daha depo alsana kanka.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Battı balık yan gider. Ver atları, ver atları.
Bak bu bizim göt, tamam mı? Bu ikisi de petrol şirketi. Çapat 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 çapat. Bak bu left petrol, bu right petrol. Böyle pat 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 pat. Şu an bizim götü şamarlıyorlar gibime geliyor.
Satana kadar kim görür onu göreceğiz.
Kanka.
Yan taraf artmaya başlıyor. Yüz, ee, bakalım. Kanka.
Moruk atları diziyorum ben.
Aynen. Ver satışa ver.
Ver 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 on tane attan.
Hızlandır baba. Hızlandır baba.
Alttaki bitti kanka. A- ama ama var ya oğlum hem depoya yetiriş, depoyu satacaklar.
Yeter yeter bence. Son, son anda yeter.
Boku yedik moruk, boku yedik, boku yedik, boku yedik.
Aynen. Çektir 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 kanka çektir.
Hem depodan çekiyorlar hem bak şu çok depoladık lan. Çok depoladık.
Ama öbür türlü de taşacaktı. Boşa satmış olacaktık. Şimdi en azından fiyatı yan tarafa yan tarafa ittir ittir ittir.
Öteki türlü de çok ucuza satmış olacaktık. Ver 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 ver. Oğlum son be boku yedik lan. Lan.
Ama olsun, şunlar satsın yeter kanka.
Ama abi.
<laughs> İyi sattık lan yine, olsun oğlum, kar kardır.
Kar da kanka.
Screenshot'a bir bakalım mı? Kaç tane yer var? Oğlum burada kötüymüş lan aslında.
Ya biz ana yere yerleşmişiz zaten ya. Kötü değil kanka, bayağı iyi mekan.
Bura leşmiş abi. Şu şurayı denk getiremeseydim görürdüm ben.
Al bak on iki on iki aylık şey var bak. Bir senelik anlaşma olsaydı şayet biz buradan var ya bir para vururduk. Üf.
Aynen öyle. Ama gene de iyi sattık. Baksana öbür deponun şu kadar bir kısmı kalmış lan. Gene iyi sattık ha.
Kafa kafaya satıyoruz ya. Yine milletten iyi satıyoruz da kanka.
Ha, Daisy depoyu almış. Aha atları geliştireceğiz abi.
Ne yapacağız biliyor musun bu sefer? Atların depoyu alacağız da çok zora gireriz bak atların depoyu alırsak.
Ya kanka biz bu işi çözeriz baba.
Alıyor muyuz?
Al baba. Al. Al be oğlum. Sen bana güven.
Hadi bakalım.
Kardeşim seçimi sana bırakıyorum.
otuz iki almış geçen yer oğlum. Ben, bana bırakma bence.
Sen buraya mı oturduydun?
He.
Oğlum niye kırk sekizin yanına falan oturmadın? Bunlar yan yanayken şey böyle hani.
Ama onlara sonradan oturuldu. O kadar açık değildi oralar.
Bak birbirleriyle kumar oynayıp birbirlerinin yerinden kaldırabiliyor herifler. Biz kırk sekizin yanına oturduk.
Para, parayı arttırıyor ya.
Tabii canım üç bine oturdu misal şu dangala. Biz bin ödedik. Bir de upgrade'imiz var.
iki binde şeyimiz var. Değil mi?
iki binde gidiş ücreti var.
iki binde giriş parası var.
üç bin. Kardeş biz bu işi çözmezsek eğer burada.
Çözeriz oğlum sen kardeşim.
Yan yan yatarız. Hala mı jun ya?
Bu sefer atlarımız hızlı. Ya, yok deposu mu geniş?
Hızlı değil, atların deposu büyük. Oğlum bu sefer de iyi bir petrol yeri gelmezse. Ne yapıyoruz?
Ortaya dikme kanka.
Olmadı iki tane fazladan rafineri yaparız ya.
Aynen.
Oh yes.
Oh yes harbiden.
Depoyu direkt büyüteyim mi?
Büyüt.
Ama bir tane at yetmez ki.
Ama yok ya bir tane.
Üç tane at yaparız kanka. Bak şu, şu sol tarafta artıyor.
Aynen ver oraya.
Birden sonra vereceğim kanka. Hadi bakayım.
Ver at al bence biraz daha.
Beş tane at yeter şimdilik. Burası artıyor bak. Burası azalınca da burası artacak. Bence buraya yeni rafineri dikmeyelim. Boruyla gidelim.
Olur.
Çünkü şuranın ne zaman biteceği belli değil.
Artık satışlar neredeyse kafa kafaya gelecek birazdan.
Şuraya verelim.
O gidene kadar artar mı diyorsun? Aynen.
Tabii canım gidene kadar artacak zaten. Oo bak burayı da bulduk.
Boruyu geliştir.
Burada büyük.
Aynen.
Burada büyük.
Aynen.
Güzel.
At almaya devam et istersen.
Artık yine e, depolayıp mı satsak acaba?
Olabilir. Para düşünce satarız. seksene kadar öyle yaparız. At alsana kanka biraz daha istersen.
sıfır doksan. yedi tane at var kanka şu an. yedi at yeter lan.
Kafi değil mi? Sonradan arttırırız duruma göre.
yedi at kafi bak. Şimdi bu, bu, bak burası azaldı. Burası artacak şimdi. yedi at kafi kanka. yedi at çok kafi bak yani. Burası zaten çok seri satıyor.
Zaten yetiyor. Kurtarıyor mu?
Aynen öyle bak.
Kurtarıyor. Aynen öyle.
Hala şu depo tükenmedi. Şu depo hala bak düz çizgide akıyorsa tükenmedi. Buradan yan çizgide geliyor. Yani ekstradan rafineri de dikmeyeceğiz. Buradan güzel kâra vururuz biz.
Aynen. Güzel. Bire düştü. Yan taraf artmaya başlıyor yavaştan.
Ha baba yüklen yan tarafa.
Fiyatlar azalınca da bir tık.
Bak son şu depo kaldı.
Aynen.
Ya ikisinin aynı anda azalmaz diyeceğim kanka. Bak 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 bak.
Ora bitirdi zaten.
sıfır otuza falan çekmiş.
Ora daha olmaz.
Aynen.
Şurada sıfır altmışa gelince mi dursak? Depoya koysak? Ha, son ay, son ay, son ay.
Ama son ay kanka.
Atabildiğini satabildiğini sat dayı.
Öldü fiyatına satacağız. Oraya gideceğine şuraya seri seri gelsin.
Aynen öyle. Bir de orada artıyor zaten.
Bitmiş kanka.
Petrol de bitti. Güzel.
Erken çıkalım diyeceğim. Yok erken çıkamıyoruz. Başka bir yere ben boru moru çekmem usta.
Sen hızlandır abi. Daha yani şey aksiyon aramaya gerek yok.
Ulan azıcık bekletseymişiz keşke.
Öyle diyorsun da.
Lavukluğuna yapıyorlar ya. Bak vallahi lavukluğuna yapıyorlar yani, şeye değil.
Aynen. Oğlum burada çok kötüymüş. Ulan şurayı bulsaymışız var ya. Üf.
Bunlar lavukluğuna yapıyor canım. Petrol elinde olsun. bir otuz ne? Ciklet parası verirler böyle.
Petrol bitti yani. Ya biz aslında beş dolardan alacaktık falan yapıyorlar böyle. Ama moruk bak, yaptık yatırımımızı, yaptık yatırımımızı ama karımızı da koyduk.
Biz iyi kar koyduk. Ben dedim dayı. Biz bu işin içinden çıkarız.
Bak bu da şey böyle kanka anlaşmalı. Misal e, işte şey geliyor buraya, petrollerin müdürleri geliyor böyle, diyor ki bana diyor bir üç bin dolar kıvır diyor, ben sana sabit sıfır yetmiş dolardan satayım baba diyor. Ya sıfır yetmiş dolar bankon oluyor, anladın mı?
He. Anladım.
Depoda bekletiyorsun, sıfır yetmiş doların üstüne çıkıyor, atıyorum bire, bire fırlıyor, bir iki yüze fırlıyor. Yaslıyorsun, bekletiyorsun, yaslıyorsun, bekletiyorsun.
En fazla sıfır yetmişe kadar düşüyor.
Heh. En düşük sıfır yetmiş oluyor. Baktın son bir ay sıfır yetmişte döşe diyorsun, lanet olsun.
Aynen, güzel güzel mantık. Şimdi nereye gideceğiz?
Tabi. Şimdi upgrade upgrade yapmayacağız. Bir tur daha yaslayacağız kanka. Gittiğimiz yer kırk yediymiş bak. kırk sekize kırk yedinin ortasına. iki biner dolar veriyoruz artık. Bizi kaldırırlar buradan.
Aha V S attı sana.
Moruk.
Atma bence. Yukarı çık kanka. Büyüsün ha.
Yukarı mı çıkalım? kırk üçe kırk sekiz ya, ne kadar kötü olabilir ki yukarısı?
Aynen öyle. <laughs> on. <laughs> Yok, bir tane var öyle.
Yok yok, o kadar.
Bitti.
<laughs> O kadar şey yapmazlar.
<laughs> Oğlum orayı da bitledi lan.
Aslanım. Sal orayı bakayım.
dört bin dolar verdin yalnız. Sen
Kekoluk yaptık kanka. Ben ne diye düşündüm biliyor musun?
ne yapıyorsun?
Bu bunu kaldırır, o onu kaldırır, o beni tekrar kaldırır. Burayı böyle en pahalıya saplar şey yaparız diye düşündüm.
Sen ne yaptın moruk?
Keşke şu kırk yedinin altına yerleşseymişim. Kazık yedik biraz yani, ne yapalım? Pazarlıkta kaybetmiş olabiliriz ama bu toparlayamayacağımız anlamına gelmiyor.
Topalsın sen ya.
Vallahi.
Resmen dört bini ton hale kazandık. Olur mu?
Aha bu bir, bir senelik bu.
Evet.
Bak bir seneliğe iyi yer bulduğumuz güzel oldu. Şimdi oturacağız, geniş geniş yerleşeceğiz baba. Geniş geniş. Sümüklü.
O neydi lan şimdi?
Hı?
O neydi şimdi?
Sevme şekli.
Tamam.
Delikanlı adamız kardeş. Kafa durdu. Aha.
<laughs>
Şimdi bak asıl burada var ya, depo yapıp şey yapacaksın moruk. Bu bir senelik ya.
Stok.
Stok yapacaksın böyle, stok yapıp.
Direkt buldun galiba. Biraz aşağıda sanırım.
Ee, nani?
Heh.
Ha.
Boruların hepsini büyüt.
Boruları upgrade'le. Sütçü beygirlerini al. Bir tane de depo al. Şu an şu fiyattan bunlara zırnık vermem. Şurası bir doların üstüne çıksın veririm. Yanda mı? E güzel, yana geçiririz. Ne diyorsun şişik?
He.
Ha, X'e bas da hızlandır diyor.
Ha, hızlandırmayı yeni öğretiyor aynen.
Aynen aynen. Ben sabahtır hızlandırıyorum kardeş.
<laughs> Dayı yerlenmekten bir hal oldu.
Biraz şey satalım.
Sat sat. At al.
Beygir beygir beygir.
Bir tane de depo al istersen, bir tane daha. Zaten alacaksın diye diyorum yani.
Depo değil, önce bir atları şey yapalım.
Gene bin dolar param var.
Bak bin, bin dolar oldu, aynen güzel oldu bu.
Bak fiyatı kırmaya başladı yavaş yavaş.
Fiyatı kırmaya başladıysa kanka bir doların altına satmayız.
Aha aldı oradan, çekti galiba ama az çekti.
Çekemedi çekemedi, bulamadı oradan. Umarım aşağıdadır Muh. Aha aşağıda aşağıda şurada kanka.
Aşağıda galiba. Aynen. Büyüt boruları.
Şurada.
Bir tane depo yapman lazım sanki.
Aa, bu, bu devam ediyor. Demek ki buralarda bir tane daha var kanka. Ama branch limitimiz dolu.
Bizde aynen öyle.
Çekemeyiz ki oraya. Şurası sıfır doksan altıdan falan alıyor aslında. Şey yapsak mı? Yok ya abi.
Kırmaya başladılar. Sen depoya biriktir. Bir sene değil mi moruk?
Bir sene kanka.
Aynen öyle. Bir tane daha depo alsan iyi olur sanki. Doldu diğeri galiba.
Kardeş bak bir şuraya, bir şuraya. Buraya da bir tane rafineri. Çok mu yatırım yapıyorsun?
Yap yap, bir şey olmaz. Aha bir sıfır yedi olmuş. Ver gitsin moruk. At almaya devam edersin.
Bir on tane at yapalım. on at buraya satsın bir on beşten.
Şuradan boru çekelim de zaman kaybetmeyelim.
dört beş tane depomuz var kanka. Depoları doldurur doldurur satarız.
Bak bir on dokuza bir yirmiye çıktı.
Ama bizim elimizde petrol kalmadı be hacı. Oğlum nerede buldun?
Oha! <laughs> İyi bulmuşsun lan. O kulak bende olsa C S'de.
O babayın şarap çanağına.
<laughs>
Vallahi. Daha hala el sallıyor lan. Bu, bu, bu gerizekalının bulduğu yer değil galiba bu. Lan yanlarda bir yerde mi buldun oğlum? Görüşümde yok ki.
Aynen öyle.
Haritaya totem atan yok mu? Aa bitti bura.
Yanlış yere attın galiba.
Bitti kanka bura. Bunun bulduğu inşallah buralardadır.
Yukarı çıkartsana, sağ yukarıya bak. Şöyle bir şey hissediyorum. Biraz daha sağ.
Buraya mı?
Ha.
Kanka o hisler bizi batırır. Ulan. Ulan bu. Ama şeye bak, döngüye bak, döngüye.
Kanka biri çıktı tekrardan.
Abi on atla şuraya satalım o zaman. Ya görüşümüz yok kanka. Görüş olmaması çok büyük sıkıntı.
Aynen.
Bir de Boron'un ikinci limiti yok.
Bir şekilde.
Yani en alttan devam ettirebiliyorsun.
Bak bak yan taraf artmaya başladı. Burayı geçti bak.
O zaman baba oraya bir toslayalım. Oraya bir toslayalım. bir sıfır beşten falan. Oğlum on yedi bin yirmi bin kar yaptık ya.
Bitti lan şura.
August, September, October, November, December. Baba dur.
Kanka bizim şeyler bitti. Şu bura bit, şura bitti daha doğrusu. Bura bitmedi de.
Kanka ne yapacağız biliyor musun? Buradan aşağıda olduğunu umut edip aşağı doğru yardıracağız.
Aha buldu.
Bulmadı bulmadı. Şununki hala.
Aha bu, bu sefer. Bu da mı oldu?
Bulmadı kanka. Şu yanda bir yerde mi? Muhtemelen yukarıda bir yerde de elleme şurayı çeksin. O alta çektiğimiz boru boşa alta gidiyor. E, bitti petrol bitti kanka.
Ama olsun, gene de petrol var bayağı.
E, elimizde var olanları satalım.
Satabilelim elimizdekini. Zaten September, November, December bitti.
Erken çıkalım.
Aa, October.
September, October. Erken ayrılalım ya. Yani şimdi iki ay için tabi tabi.
Alabiliyor musun withdraw yapıp? Ya şuraya baksana kanki.
Bulamadı ki salaklar. Şu ikisini işaret edeceğine bak buraya full paso.
Aynen öyle.
Boşa masraf yaptık. Şurası iyi. Bizi burası kurtardı. Ama çok güzel para kastık kanka yani. yirmi iki bin helali var.
Aynen. Erken çıktığımız için bin dolar da geri aldık.
Hakikaten iyi para.
Güzel oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bak milletten ayı gibi fazla para kazanmışız. Şimdi e, ne yapalım biliyor musun kanka?
Upgrade alalım.
Aslında bir, bir dal daha upgrade almadan şuna kassak, bu sinyal atıyor biliyor musun bu bölgeye? Bir bölgeye gidiyorsun, bunu atıyorsun kanka, bip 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 büyüyor. Misal iki yüz elli dolara sana orayı komple açıyor. En azından ne bok olduğunu bilirsin orada.
Güzel, bunu alabiliriz. Evet, bunu alabiliriz.
Ama daha önce birazcık daha bankoya oynayıp acaba şeyi mi arttırsak misal?
O borunun bölünmesi mi?
Hani çift boru açmayı mı arttırsak?
Olabilir. Evet.
Ya bir borudan iki tane çıkartabilelim, anladın mı?
Olur olur. Bir bunu alıp bir tane de şeyin deponun size'ını mı? Ama depo yetiyor da gene geliştir yani.
Alalım baba, alalım.
Aynen.
on bin paramız var hala, idare eder. Bir tur daha oynayalım.
Aynen.
Maksat yaptığımız upgrade'ler kaydedilsin. Save almış olalım. Ee, elli birlik yere gitmişiz ama bak biz çok güzel gitmişiz. Şuraya oturalım kanka. Buranın çevresi moruk. Buranın çevresi. Elleme yesinler birbirlerini. Kaldıracaklar beni ondan. Ondan şey yapıyorum bak. Ana.
Kaldırmadılar ama üç binde bir şeydi yani.
Olsun, üç bine iyi yere oturduk canım.
Bir de erken bitirirsek Big Draw'dan bin dolar alırız zaten. Biri boru aldı, diğeri de kılcalı aldı herhalde.
Bak bak, biri boru aldı, biri şey aldı.
Kılcal mı diyorlar bu ayırma.
Aynen, boru uzatmayı aldı. Bizim adamlar çok kötü rum kanka. Bizim bu e, sopalılar çok iyi petrol bulamıyor. Biraz kötü rumlar o açıdan.
Aha biri buldu, diğeri de buldu. Sen bence ikisine de yer at kanka. Borudan boruya gitmek zorunda kalmayalım. Şu dayı zaten daha el sallar muhtemelen.
Önce bir şurada bulalım da. Soldan başlamasa mıydık ya?
Aha bulduk.
Bulduk bulduk da. Allah cezanı versin bulduğun yer. Bura mı senin? Püh. Buranın borularını upgrade'lemeyelim şu an Musa, yok yere.
Bir tane at al da bari.
Bir iki tane at alalım da şunları bir satsın sıfır seksenden yetmiş dokuzdan.
Kanka şu tarafta bulan vardı ya bir tane oraya.
İki tane buldu, buraya yerleştirip iki dalı ayırıp öyle şey yapacağım da. Burası çok pis kaçtı lan bize. Başlangıcın rezilliğine bakar mısın Musa? Ne yapalım?
Ortaya at, boruları ayrı şey yaparız. Ayırırız.
Abi umarım umarım.
Umarım yakındadır.
Aha!
Aha harbiden.
Tamam, götü kurtaranzı, götü kurtaranzı. Burayı upgrade'lemedik zaten, tez zamanda biter bura. Şuradan şöyle bir dört beş tane at alalım. Buraya satsın şimdilik, para lazım çünkü.
Aynen para lazım. İlk giriş parası.
Önce bir atı şey yapalım. Atı upgrade'leyelim. Puh.
Bak bitti yani o öbür taraf.
Bitti, bulduğu yerin iğrençliğine bak. Şimdi sıfır seksen yediden satmaya lüzum yok.
Tamam kız.
Upgrade'leyeceğiz baba depoyu. Depoya satmaya bakacağız. Bir yandan da şöyle ayıracağız. Bir tane daha adam da petrol arası.
Buldu, bulacak ya burada bir yerde olmuş. Aynen onu da buldu.
Aha, aha. Ama burası çok pis taşıyacak moruk.
Güzel.
İki yerden birden beslenecek ya bu petrol kuyusu.
Kanka bir tanesini satman lazım. Bak doksan iki oldu. doksan üç oldu yan taraf.
Moruk bekle. Bekle bekle bekle. Abi borç çekeceğiz. Hemen borç çekeceğiz. Şuraya bir depo daha açacağız. Atlı sayısını arttıracağız. dokuz at.
Taşar çünkü burada.
Aha.
Boku yedik. O taşma neyin işareti biliyor musun kardeşim? O taşma bize en az çok ayı ayı gibi ceza kitleneceğinin işareti. Atlar dayanamıyor ya oraya gitmeye.
At alsana biraz daha.
Abi on beş on tane atım var kanka. Max on beş at alıyor zaten. Bu da aşağıda bulmuş bir şeyler. Bence ne yapalım biliyor musun? Biriktirelim, en son satalım kanka.
Olur olur. Çok güzel.
Aa, hem altta buldu hem burada buldu.
Büyüt boruları. Bir tane daha depo alman lazım sanki.
Güzel, boruları büyütelim. Bir depo daha alalım. Şimdi fiyatlar çok arttığında ne yapalım biliyor musun kanka?
Heh.
Ee, on tane atımız var. beşi satsın, beşi depoya taşısın. Bu sayede taşma da olmaz. Artık taşmaz da zaten o bir taşma bize çok pahalıya mal olabilir. Şu an bak buranın kar, aynen.
Bir de borç çektik ya.
O borç çok önemli değil. O ne kadar biliyor musun? Ee, yüzde on alıyor normalde komisyon.
bin iki yüz elli mi ödeyeceğiz?
yüzde on iki alacak bu sefer.
He, anladım.
Çok bir şey yapmaz. Şimdi şuradan bir beş at satsın. Gerçi artık taşmaz ya. on at da bir satsın.
Yani aynen öyle.
Şimdi buranın tek kar etme olayı depoladığımız petrolü adam akıllı satmak. Daha erken. Ee, bir rafineri daha bulursak yerleşiriz oraya.
Aynen ki lazım bir rafineri daha muhtemelen.
Aynen öyle. Birin altına düştüğünde satmayı çekelim. on üç bin kar da şimdilik iyi sayılır ama şimdi petrol depolansın. Kafana sıçayım seni.
Aynen bize bir de yer lazım.
Bu herif bulamaz kanka bu arada. Bizim adamlar upgrade'li değil çünkü. Yani e, çubuklarıyla altı göremiyorlar. Ses kasamıyorlar o kadar.
O adam ne düşürdü lan? Yan taraf bire çıkıyor bu arada neredeyse. Bizim de son iki ayımız kaldı.
Artık yeni rafineri atılmaz zaten. Bu malda bulamadı.
<laughs> O da düşürmeye başladı. Yok, arttırıyor daha.
Şuraya satacağız yine kanka. September, October, November, December daha var. Daha var. Elimizde var olanı en yüksek fiyata satmaya çalışacağız kanka.
Bence satmaya başla artık.
En yüksek fiyata. Bak bir yirmi altı, bir yirmi yedi. Şuradan sattığımızı satıp defolup gidelim kanka.
E zaten bitti sayılır.
Erken erken ödülü alalım da aynen erken ödülden de şey.
Erken çık, para da gelsin.
Allah kahretmesin be.
Allah sizin <laughs> cezanızı versin vallahi ya.
Püh, şuna bak. İşte o yüzden şeyi alacağız kanka.
O scanner lazım.
otuz bine para kasacağız, o scanner lazım ya.
Aynen öyle.
Püh, şuraya bak. Lan şuradan bir yere denk gelsek var ya dünyanın parasını kaldıracağız ha.
Şuraya elli bin, elli bin değil de otuz bin de çıkardık rahat.
Ya çok rahat çıkardık ya. Allah kahretmeyin, şuna bak. Şurayı bulacağına şurayı bulsa yani ilk başta Musa.
Evet.
Allah, yanmışız biz ya. Neyse. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.